Hoş geldiniz arkadaşlar. Enerji konusunda artık son kısım enerji korunumu diyeceğiz. Ee, bundan önce yalnız söylemem gereken şeyler tabii ki var. Ee, önce mekanik enerji ile başlayacağım. Mekanik enerjiyi biz tanımlarken, daha önce mekanik enerjiyi tanımlarken kinetik enerji artı potansiyel enerji diye tanımlamıştık. Peki mekanik enerji korunur mu? İlk onunla başlayalım. Mekanik enerji korunur ama nasıl? Sürtünmesiz ortamlarda mekanik enerji korunur. Sürtünmesiz ortamlarda. Sürtünmesiz ortamlarda mekanik enerji korunur. Peki devam. Ee, enerji korunur mu desem ben. Enerji her türlü korunur. Enerji korunur. Çünkü Einstein amcam ne diyor? Bir enerji yoktan var edilemez, vardan yok edilemez diyor. Hatta termodinamik yasalarında nedir? Enerji korunum yasası, yani birinci yasa şeklinde ifade edilebiliyormuş diyeceğim. Mekanik enerjinin korunması sürtünmesiz korunumlu ortamların olmasına bağlıymış ama enerji her türlü korunur e, ya da enerji başka enerji türüne dönüşür diye ifade ediyormuşuz. Ve artık kinetik enerji gördük, potansiyel enerji gördük ve bunların dönüşümlerini yavaş yavaş incelemeye başlayacağız. Ama ondan önce platform sorularında dikkat etmeniz gereken şey, e, sürtünmesiz bir platforma bir A cismini bıraktığınızda platform ne kadar e, yolu uzun olursa olsun, burada A noktasından bırakılan cisim mutlaka aynı seviyeye çıkar. Yeter ki sürtünmesiz platform olsun. Her durumda yukarıya çıkacaktır derim. Eğer platformum tam değilse o zaman cisim atış hareketi yapmaya başlar. Yatayda da ekstra bir enerji harcayacağı için, yol alacağı için asla aynı yüksekliğe çıkamaz eğer enerji vermezseniz. Evet, bizim asıl burada bir de dikkat edeceğimiz sorularda e, şu durumlar var. Eğer bir cisme, ilk durumla başlıyorum. Bir cisme herhangi bir kuvvet uygulamadınız ve, ve buna rağmen hızınız sabit şekilde gidiyorsa bu ortam için kesinlikle sürtünmesiz ortam dersiniz. Ve burada sürtünmenin olmadığını söylersiniz. Eğer ki cisim yavaşlıyorsa gitgide, o zaman hareketine zıt yönde bir kuvvet uygulanıyordur. Burada o kuvveti göremediğim için ben bu ortamın sürtünmeli olduğunu söylerim. Yani sürtünmenin sıfırdan farklı olduğunu söyleyebiliyormuşum diyeceğim. Hem kuvvet uyguluyorum, kuvvet uygulamama rağmen sürtünme kuvveti olduğu için cisim ne yapıyor? Sabit hızla gidiyordur ve bu sistem için sürtünme kuvvetinin değeri ne kadar söyleyebiliyorum? O da ne kadarmış? F kadarmış. Uygulanan kuvvet kadardır diyeceğim. Cisme kuvvet uyguluyorum ve hızım da artıyor. Ha, burada iki durum söz konusu olabilir. Birinci durum, evet ortam gerçekten de sürtünmesiz olabilir. Sürtünmesiz olabilir. Ama şöyle de olabilir. Veya sürtünme vardır ama uygulanan kuvvetten daha küçük bir değer alıyor olabilir. O yüzden ee, buna iki durumun söz konusu olduğunu söyleyebiliyormuşum bu sistem için diyeceğim. Eğik düzlemden bir cisim serbest bırakıldığında cisim mutlaka aşağıya doğru kayar. Ve kayarken de sürtünme var mıdır yok mudur tartışmaları olabilir. Eğer e, hızı artıyorsa sürtünme olmayabilir. O yüzden bu ortam sürtünmesizdir diyebiliyorum. Sürtünme sıfır olabilir. Veyahut sürtünme vardır ama beni aşağıya çeken kuvvet cismin ağırlığının sinüs bileşeni, sin kayar, kos koyar dedik. Eğer yeteri kadar takip ediyorsanız videoları, e, M G sinüs alfadır ve kesinlikle hızı arttığı için M G sinüs alfanın sürtünmeden büyük olduğunu söyleyebilirsiniz. M G sin alfa sürtünmeden büyüktür. Sürtünme varsa eğer. Bu iki durumda söz konusu olabilir diyeceğim. Daha sonrakinde cisim eğik düzlemden aşağıya doğru kayıyor ama sabit hızla kayıyorsa burada sürtünme vardır. Çünkü normalde eğik düzlemde kayarken hızlanması gerekir. Sürtünme kuvveti de ben şuradaki eğime alfa dersem M G sinüs alfaya eşittir. Çünkü aşağıya çeken kuvvetle sürtünme kuvveti eşittir. Net kuvvet sıfır olduğu için sabit hızla kayıyordur diyebiliyormuşum.
Cisim yukarı çıkarken her durumda mutlaka yavaşlar. Bunu sadece söyledim, sürtünme olsa da olmasa da her durumda yukarı çıkarken hızının azaldığını söyleyebiliyormuşum. Hızı azalır dedim. Geçtim. Şimdi daha çok işte enerji dönüşüm kısmına geldim ben. Enerji dönüşüm kısmında neler yapacağım? Kural şu. Başlangıçta neyim vardı? Son durumda neyim var durumuna bakacağım. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. K noktasında benim neyim var? E, hızım sıfır. Demek ki sadece yukarıda olduğum için potansiyel enerjim var. K noktasında potansiyel enerjim var. M G H'ım var. E, L'ye geldiğinde buradaki potansiyel kinetik enerjiye, kinetik enerjiye dönüşmüş olur. bir bölü iki M V birin karesine dönüşmüş olur. Eğer K'dan direkt M'ye geldiğini sorsaydı o zaman buradaki M G H bir M noktasında hem potansiyeli var belli bir yüksekliği olduğu için M G H iki hem de orada hızını gördüm ben, B iki hızı gördüğüm için kinetiği vardır. Hem yükseklikten dolayı potansiyel hem de yukarıda olduğu için kinetik enerjisi vardır ve enerji dönüşümünü bu şekilde yazabilirim. Ekstra ne yapar? Sayısal değerlerini verir, bana çözdürür diyeceğim. Sonraki soru yine benzer mantık ama bu sefer diyor ki arkadaşım ben şuraya O noktası diyeyim. O ile R arasında ne var? Sürtünme var ve enerjim ne yapacak? Orada bitecek. Çünkü R noktasında hızım sıfır. Burada yazarken ne yapacağım? Benim başlangıçta neyim var? E benim başlangıçta belli bir yüksekliğim olduğu için potansiyel enerjim var. Aa yetmedi. Tepede bir de neyim var? Hızım varmış. O da bir bölü iki mv karedir. E onu da yazıyorum. Benim başlangıçta hem kinetik enerjim var hem potansiyel enerjim var. Bu enerjim yolun sonunda ne olmuş? Hızım sıfır olduğuna göre bitmiş. Yani sürtünme bunu yemiş dedim. Hatta bunu daha ayrıntılı yazar mıyım? Yazarım. Nasıl yazarım? K e, direkt veya F S ile başlayalım. Daha o ayrıntıyı yazmayayım. F sürtünme çarpı yol diye yazı verdim. Sürtünmenin yap, sürtünme kuvvetini bu şekilde hesaplayabilirim. Daha da ayrıntıya gideyim hadi. Gıcıklık değil mi? Sürtünme kuvvetini K M G diye yazarsam K M G çarpı X'de de aynı şekilde olayı bitirebiliyormuşuz diyeceğim.
Evet, yine devam. Bu sefer yaylı bir sistem var. Hep kural şu. Benim başlangıçta neyim var? Benim başlangıçta hem kinetiğim var hem potansiyelim var. Ne diyeceğim? M G H'ım var. Artı bir bölü iki M V karem var, hızım var arkadaşım dedim. Bu neye dönüşecek? Cismi bıraktığımda yayı sıkıştıracak ne kadar? bir bölü iki K X kare kadar diyeceğim. Ve enerji dönüşümünü bu şekilde yapmış olacağım diyeceğim. Evet, devam. Artık hadi şeyleri bırakalım. Sayısal örneklerine bakalım. Kural basit. Başlangıçta neyim var? Sonda neyim var? Başlangıçta neyim var? Sonda neyim var? Neyim var oynuyoruz yani. Ha evet, hatta telefonda da oynayabiliriz değil mi? Üstünde neyin var? Peki hadi devam ediyorum. Şekilde sürtünmesiz sistemde K noktasında on metre hızla hareket eden cisim M'de duruyor. Benim başlangıçta potansiyelim var. M var. G var. Direkt yazalım. H'ım var. Sonra bir de hızım olduğu için bir bölü iki var. M V karem var. Ve en son tepeye çıkıyor. M G H iki varmış. Şimdi hepsinde kütleler ortak olduğu için kütleleri bir sadeleştirelim. Ve G yerine on, H bir dediğimiz ikiymiş. bir bölü iki ilk hızım ne kadardı? ondu. Karesini aldım yüz yapar. G on, H'ı bulmamı istiyordu bana. Şuradan sadeleştirdim. elli geldi. yirmi de oradan yetmiş. on H. Şunları sadeleştirdim. H eşittir yedi metre deyip yüksekliğini hesaplayabiliyormuşum dedim. Evet, gayet kolay. Yeter ki dönüşümü yazın. Bakın yine aynı şey. Başlangıçta neyim var? Neyim var? Benim başlangıçta potansiyel enerjim ve kinetik enerjim var. Yazıyorum. M G H birim var. Artı bir bölü iki M V birin karesi var. Yani kinetiğin vardı. Daha sonra neye dönüştü o? L noktasında hem kinetik hem potansiyele. Yani M G H iki artı bir bölü iki M V kareye.
Devam. M'ler hepsinde ortak. Aynı M'ler. O yüzden M'lerle işim kalmasın. Direkt sayısal yaz geç. G on, H bir, on beş. bir bölü iki. Hızım neymiş? dört. Karesini alarak yazdım on altı. İkinci kısımda on. Yüksekliğim üç. bir bölü iki dedim. Son hızını sen bul hoca dedim. Hemen bakalım. yüz elli. Şuradan sekiz yapar. yüz elli sekiz. Dandik bir sayı çıkacağı belli bariz. Sonra şuradan eksi otuzu geldi. Aha. bir bölü iki V ikinin karesi. E, şuradan yüz yirmi sekiz iki ile çarp iki yüz elli altı. iki yüz elli altı V ikinin karesidir. Her tarafın köküsünü aldın mı V iki on altı diye çıkıyormuş. Metre bölü saniye şeklindeymiş. Zaten yüksek bir yerden bıraktım. Daha alçak bir yere düştüyse hızının daha büyük olması gerekiyordu. Enerji dönüşümü için dedim. Durmakta olan diyor dört kilogram kütleli cisme yola paralel elli Newton'luk bir kuvvetle noktasına kadar getiriliyormuş. Hızı dört oluyormuş. Mükemmel. Buna göre K L yolu boyunca ısıya dönüşen enerji nedir? Başlangıçta neyim var mantığı? Hep K noktasından L noktasına geldiğinde dört oluyormuş falan filan. Hmm. Şimdi önce şuna bakmam gerekiyor. Burası altı ise şurada K L arası şu otuz yedi elli üçten otuz yedi üçün karşısı ise doksan beşindir. Yani şuradaki yol on metredir. Şimdi burada enerji dönüşümüne bakarsanız önce başlangıçta neyi var bunun? Kuvvet iş yapmış. Ne kadar? F çarpı X kadar. Kuvvetin yaptığı iş neye dönüşüyor? Hem potansiyel enerjiye, aynı zamanda başka neye dönüşmüş oluyor? Kinetik enerjiye, çünkü hızından bahsediyor. bir bölü iki mv kare. Ya bunun üstüne bir de ne geliyor? Ee, sürtünmeden bahsettiği için sürtünmenin yaptığı iş, başlangıçtaki iş, aha bunlara eşitmiş. Benim neyim var? elli Newton'um var. Kuvvet yerine elliyi yapıştırdım. Aldığı yol onmuş. E, kütlem neydi? dört kilogram. G belli on. H'ı biliyor muyum? altı.
bir bölü iki M dörtmüş. Hızını biliyor muyum? Evet. L'ye geldiğinde hızı dört oldu dedi. Karesini alarak yazdım on altı. Ve sürtünmenin yaptığı iş acaba nedir nedir? Çayda kahvaltıda yenir. Ete ete ete. Dedik hop ikiyi koydum. Şuradan iki yüz kırk. Ee, otuz da buradan geliyor. iki yüz yetmiş iki gibi bir şey geldi ama hadi bakalım ne çıkacak. Şuradan beş yüz joule var. iki yüz kırk eksi şuradan iki yüz kırk geldi. on altı iki ile çarptım otuz iki, iki yüz yetmiş iki geldi. Eşittir sürtünmenin yaptığı iş dedim. E, sürtünmenin yaptığı iş aradaki fark kadar olur. O farkı da hemen hesaplayalım. Sürtünme sonuç ne yapıyoruz? sekiz dedik. iki dedik. iki yüz yirmi sekiz Adana dedim. Şıklara bakmadım ben ama on iki, yirmi dört, kırk sekiz gibi saçma sayıları da gördüm. Herhalde cevabımız yanlış çıkıyor diyordum kendi kendime. Geçiyorum. Evet. Enerjide ee, kolay kolay hata yapmazsınız. Eğer düzgün olarak yazarsanız, eğer çarpma sorununuz, çıkarma sorununuz yoksa enerjide hata yapmanız bence zordur. Temel olarak konuları bilmeniz yeterli bence. Yine bir soru, yine bir soru. Ne demiş? F kuvvetiyle çekilmiş. F kuvveti kaç Newton'dur? Bakın şurada önce otuz yediyi görünce otuz yedi on iki ise otuz yedi üçün katı demektir. üç dört beş üçgeninde. doksan ise beşin katı olur. O zaman aldığı yol üçün katı on iki ise beşin katı on beştir. Aldığı yolu bulursunuz. Başlangıçta neyim vardı? Benim başlangıçta kinetik enerjim vardı. bir bölü iki. Artık tam yazıyorum M. Hızın karesi bir bölü iki M V kare yazıyorum on altı. Artı bu arada bir de kuvvet iş yapıyor. Ne kadar? F çarpı gittiği yol on beşmiş. Eşittir dedim. Bundan sonraki enerji neye dönüşüyor? Sürtünmesiz olduğu için potansiyel artı kinetiğe. M, M'im iki, G'm on, H'ım da on ikiymiş.
Artı bir de kinetik enerjim olsa gerek. bir bölü iki M iki hızı da olmuş. Direkt karesini alarak yazıyorum. İkiler gitti. İkiler gitti. Yapıştırdım otuz iki. Artı on beş F. Devam ettim. Şuradan ne geliyor? yirmi dört, iki yüz kırk. Bir de yüz var. üç yüz kırk. Bunu bu tarafa attık mı? Tam sayı çıksaydı çok sevinecektim. on beş F eşittir. üç yüz kırktan otuz ikiyi çıkartırsak üç yüz sekiz dandik bir soru. Hemen her tarafı on beşe böldüm. Sonuç üç yüz sekiz bölü on beş gibi bir sayı değeri çıkıyormuş dedim. Şimdi sıradaki soruya geldiğimizde sürtünmesiz bir ortamda bir kilogram kütleli cisim K düzeyinden serbest bırakıldığında yayı X kadar sıkıştırılıyor sorusu geldi. Bu soru karşınıza çok sık çıkabilir. Aynı zamanda çok da hata yapılabilir. Neden derseniz bir kilogramlık cismi bıraktığınızda yayı sıkıştırıyorum ama potansiyel enerji yazılırken, M G H yazılırken yayın sıkışma miktarını genelde hesaba katmıyoruz. En büyük hatamız orada. Ve enerji dönüşümü yazılırken M G H artı X eşittir. Ne diyeceğim? bir bölü iki K X kare diyeceğim. Hadi yazıyorum. Ee, M'in belli bir kilogram, G belli on, H'ı biliyorum bir artı X sıkışma miktarı. Devam bir bölü iki, K yerine yüz yirmiyi vermişiz. Çarpı X kare dedim. Düzeltiyorum artık. on artı on x eşittir altmış x kare. on x'i eşitliğin diğer tarafına geçiriyorum ve sadeleştirerek geçiriyorum. altı x eksi bir çarpı x diye sadeleştirdim. Burada x değerini hemen bulursak, x yerine ben burada bir bölü iki verirsem sonucu doğrulamış oluyorum. bir bölü iki sıfır nokta beş metredir. Benim bunu ne yapmam gerekiyor? Santimetreye çevirmek için de yüzle çarpmam gerekiyor. Bir sıfırı gidiyor. Yani elli santimetre dedim. Edirne şıkkını işaretledim.
Sonraki soru bunun çok benzeri ama daha da gelişmiş versiyonu. Benim başlangıçta neyim var? Hep bu soruyu sora sora gittim zaten. Neydi? M G bir bölü iki M V karem var. E, potansiyel değil, kinetik varmış yani. bir bölü iki M V karem var. Sonra neye dönüşecek bu enerji? Yukarıda hem potansiyel enerjim olacak, M G H'ım, hem de yayı sıkıştırdığım için yay potansiyel bir bölü iki K X karem olacak. Şimdi burada dikkat etmem gereken yine önemli bir şey var. Yayın sıkışmasını yine dikkate alacağım. Kütlem iki kilogram. Kütleyi yazdım. İlk hızım belli mi? Hayır değil. Onu sen bul hoca demiş. Devam. M G H'ı yazıyorum. M'im belli iki. G belli. Ne kadar? on. H belli mi? Yayı bir metre sıkıştırıyormuş. Bunu özellikle kırmızıyla göstereyim. Yayı bir metre sıkıştırması yükseklik olarak ne kadar çıkması anlamına gelir. Şurası bir metre ise açı yöndeş açı olduğu için otuz. otuz altmış doksan üçgeninde doksan biri görüyorsa otuz sıfır nokta beşi görür. Yani toplamda ne kadar yükseğe çıkıyor? üç buçuk burası vardı. sıfır nokta beşte üstü var. Toplamda dört. Şu H yerine dört yazacakmışım. Özellikle kırmızıyla yazıp bıraktım. Artı bir bölü iki K'sı belli mi? Yay sabiti tabii ki belli. kırk. Geriye X'i bulmak kalıyor mu? Hayır, onu da vermiş. Ne kadar güzel. bir metre sıkıştırdım hoca demiş. Tamamdır. Şu bir bölü ikiler gitti. V kare kalsın. seksen artı kırk ile şunu götürdüğümde yirmi kalıyor. V kare eşittir yüz. V eşittir on metre bölü saniye dedim. C şıkkını işaretleyip geçtim. Evet, güzel bir soru. Yine kolay ama M, iki M, üç M kütleli cisimler yere çarpıyor aynı yükseklikten. Yere çarpma hızları neye eşittir? Yani potansiyel enerjiyi kinetik enerjiye eşitle diyor bana. Arkadaşım, bu eşitliğe bakarsanız kesinlikle kütleye bağlı değildir. Yer çekimi ivmesine, ki dünyada olduğu için aynıdır. Aynı zamanda yüksekliğe bağlıdır. Bunun anlamı şudur. Hepsi aynı yükseklikten atıldığı için bütün hızlar birbirlerine eşit olur dedim.
Evet, yine önemli bir soru tarzı, lütfen dikkat. Eğer ki bu şekilde bir platform varsa arkadaşlar yükseklik H, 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 beş H yüksekliği var. No H H, no vitamin değil mi? Evet, U noktasından şimdi K'dan bırakılan cisim U'ya kadar çıkabiliyormuş. Şimdi normalde sadece belli bir bölgede sürtünme olsaydı beş H'tan bırakılan cisim üç H'a kadar çıkıyorsa üç H'tan bırakılan H'a kadar, yani her seferinde iki H kaybı olur derdim. Ama belli bir bölge sürtünmeli olsaydı. Bu amcam ne diyor? Her yer sürtünmeli Ali Hikmet diyor. E yazıyorum o zaman. Yaz yaz yaz. Ne yapacağım? Bunda oran, basit bir oran kullanacağım. Yoksa uzun uzun hesapla hiç işim olmaz. beş H'tan bıraktığımda kaça kadar çıkmış? üçe çıkmış. E, üç H'tan bıraksaydım nereye çıkardı? Orandır burandır dedim. Baktım. Ne çıkıyor? dokuz bölü beş. bir nokta sekiz yapıyor. Bu ne demek? Sen bu cismi U'dan bırakırsan bir nokta sekize kadar çıkarım. Yani N P arası. Hatta bu bir nokta sekiz ne demek? N'ye daha yakın demek. Daha da artistik yaptım ve Denizli'yi yapıştırıp geçtim. Ve artık enerjiyle ilgili söyleyeceğim herhalde son kısım. Yenilenebilir enerji kaynakları ve yenilenemez enerji kaynakları. Yenme değil, yenilenme. Burada kelime oyunu olmasın sakın. Yenilenebilir enerji kaynakları genelde doğal enerji kaynaklarıdır. İşte su, rüzgar, güneş, dalga gelgit, biyo yani organik yakıt, jeotermal, okyanus, hidrojen gibi e, yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Yenilenemez enerji kaynakları ise fosil yakıtlar, petrol, kömür, doğalgaz gibi ve nükleer madde diye ifade edebiliyorum. Yenilenebilir enerji kaynakları ki şu anda revaçta olan kısım ee, ne diyeceğiz? Doğaya daha az zararı olan kaynaklar. Ama yenilenemez enerji kaynaklarını kafanızda tutarken doğaya en çok zararı olan yakıt türleridir. Bu şekilde ayırt edebilirmişiz diyeceğiz. Ve iş, güç, enerji konusunun da defterini bu şekilde dürecekmişiz. Arkadaşlar enerjide bilmeniz gereken basit formüller var. Kinetik enerji, potansiyel enerji, Esneklik potansiyel enerji, iş, güç gibi. İlk bilmeniz gereken oradaki formülleri bilin derim. Onun dışında hep uygulamaktır. Uygularken de dikkatli düşündüğünüz zaman enerji konusunda yapamayacağınız hiçbir şey yok. Özellikle sizi belki en zorlayacak kısım enerji korunumudur ki bu yaptığımız enerji korunumunda da hep şunu sorun. İlk başta neyim vardı? En son neyim var? Veya enerjimi kim yedi? Sen mi yedin, ben mi yedim bilemiyorum. Bakacağım ona göre ve eşitlikleri yazdığımda her şey bitmiş olacak. Evet, teşekkür ediyorum. Ee, tekrar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.